Çok severek evlendiği eşi katili oldu. 3 yıldır her gün şiddet gören kadın sonunda vahşice katledildi. Geçtiğimiz akşam başlayan tartışma 2 gün süren işkenceye dönüştü. Genç kadın kocası tarafından 9 aylık bebeğinin yanında öldürüldü.
Darp edilerek cani bir şekilde öldürdüğünü tespit edilmiştir şu anda.
Kocasıyla tartıştı, öldüresiye dayak yedi. 2 gün boyunca işkence gören kadın hayatını kaybetti. Cani koca onu 9 aylık bebeklerinin yanında katletti.
Çocuğunu da bırakarak evde kafasına sert bir darbeyle vurarak kızımı katletti bu cani.
Derince'de yaşayan 23 yaşındaki Hatice Senem, 3 yıl önce Mehmet Senem'le dünya evine girdi. Birbirlerini severek evlenen çiftin arasında kısa süre sonra anlaşmazlık yaşanmaya başladı. Aileler araya girdi ama olmadı.
3 yıl önce evlendi. Bir de çocuğu var 9 aylık. Hep öldüreceğim diye söylerdi bize. Biz ne kadar dedik bırak boşa getir kızımızı teslim et. Bizi de tehdit etti sürekli.
İkili bir gece tekrar tartışmaya başladı. O tartışma şiddetini artırdığındaysa genç kadın başına geleceklerden habersizdi. Kocası ona şiddet uyguladı. Üstelik tüm bunları 9 aylık bebeklerinin yanında yaptı.
Darp edilerek cani bir şekilde öldürdüğünü tespit edilmiştir şu anda. Çocuğunu da bırakarak evde kafasına sert bir darbeyle vurarak kızımı katletti bu cani. Her gittiğimizde bizi tehditle işte biz aşiretiz, biz adam keseriz, biz
Bu işkence 2 gün boyunca devam etti. Hırsını alamayan cani koca minik bebeğinin yanında genç kadının başına sert bir cisimle vurunca Hatice Senem hayatını kaybetti.
2 gündür kızımın cuma gününden bugüne kadar kızımın işkence yaparak öldürdüğünü tespit etti Sayın Savcım. Bundan sonra da ağır bir ceza almasını istiyorum.
Ölen kadının cansız bedeni yapılan olay yeri incelemesinin ardından morga kaldırılırken eşini öldüren Mehmet Senem ise gözaltına alındı. Hatice'nin acılı babası 3 yıldır kızına gün yüzü göstermeyen katil damadının en ağır cezayı almasını istiyor.
Kızımı katleden bu caninin en büyük ağırlaştırılmış cezayı almasını istiyorum.